RuLingGame'ler arkadaşlar, bugün Minecraft Ultra Hardcore Survival Games'in veya Ultra Hardcore Games'in arkadaşlar e, ikinci bölümüne karşınızdayım. Eğer izlemişsiniz şu anda ekrana çıkan önceki butonuna tıklayarak da bir önceki Ultra Hardcore Survival Games bölümüne gidebilirsiniz. O da Türkiye'de bir ilkti. İlk defa Ultra Hardcore Survival Games'i ben çekmiştim. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. E, beni mutlu etmek ve desteklemek için de videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Belki ilk bölüm kadar beğeni alamayız ama hatta alabiliriz ya. İlk bölümden daha fazla beğeni gelirse arkadaşlar çok sevinirim. Neden alamayız ki? Evet, belki o ilk defa çekilmişti ama yani ben size inanıyorum. Siz isterseniz her şeyi başarabilirsiniz yani. Ee, o yüzden sizlere güveniyorum arkadaşlar. Hepinizin beğenilerini, paylaşımlarınızı bekliyorum. Ya şimdi açıkçası buraya inmekte tedirgin değilim. Ne olduğunu anlatayım arkadaşlar. Az önce S G dörtte video çekerken ee, gerçekten de çok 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 kötü olaylarla karşılaştım. E, ne gibi olaylarla karşılaştım? Hemen sizlere bunları anlatmak istiyorum, açıklamak istiyorum. Gerçekten de moralim çok bozuldu. Öncelikle bir tane Türk hacker'la karşılaştım. Arkasından dalarken bir anda Kill ile beni az kalsın öldürüyordu. E, sonra işte ben kaçtım abi hemen. Sonra İsmet, İsmet falan dedi. Armorlarını çıkartıp bana bilerek öldü. Sonra da adamla kapışırken Survival Games dörtte arkadaşlar şey oldu. Burası da mı tuzaklı? Düştüm. Evet, yani bildiğiniz çukura, çukur gibi bir şey var yani, orada bug olmuş aslında. Normalde böyle bir şeyin olmaması lazım ama Survival Games arkadaşlar böyle blokları herhalde adminlerden birisi kırmış. Ben de oradan en aşağı düştüm. Orada da deathmatch falan olmadığı için de beklemedim. Direkt hub yazdım, çıktım. Oyunda gerçekten de hani e, çok rahat bir şekilde kazanırdım ama maalesef kaybettik. Bu bölümde de güzel bir konumuz var. E, aslında güzel bir konu değil, değişik bir konu. Bu bölümde arkadaşlar sonradan neden ban yedik Turgut abiyle, nasıl ban yedik onu anlatacağım. Çünkü bu bayağı bir e, biliyorsunuz konuşuldu yani. Bu sorudan Turgut abiyle takım olduğumuzdan dolayı e, ban yedik. Aslında tam olarak ban da yemedik ama sizlere işte bunu açıklayacağım arkadaşlar. Neden böyle bir şey yaptım, e, bildiğim halde takım olmanın yasak olduğunu bunu sizlere açıklayacağım. Zaten ben biliyorsunuz şey ilk çektiğimde de takım olmanın yasak olduğunu söylemiştim ama niye gidip Turgut abiyle takım oldum, sizlere bunu anlatacağım arkadaşlar şimdi. Ee, ama öncelikle şu adamı falan öldürmek istiyorum. Oklarımı niye boş boşuna harcıyorum ya ben? Alex gel buraya Alex. Çılgın Alex kaçıyor. Hadi Alex gel kapışalım, sevişelim hadi. Gel. O Alex F beş yaparken kaktüse çarptın dostum. Kafanı dikenler var artık. Kafanda dikenler var Alex. Alex, Alex ve goodbye Alex. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar Allah ne yapıyorum Alex'e dalga geçerken benim başıma geldi. Gülme komşuna gelir başına. Ee, biz golden apple'ımızı yiyelim bence şimdilik. Karnım da aç ya, yemek lazım. Neyse arkadaşlar, ben biliyordum yasak olduğunu fakat neden takım oldum? Ee, ban yiyece ban yiyeceğimizi göze alarak takım oldum. Turgut abinin hiç videosu yoktu. Video çekmemiz gerekiyordu. Video çekecek bir şey bulamıyorduk. Ben de dedim Ultra Hardcore Survival Games çekelim. Ee, şimdi Turgut abi tek başına çekse de olmaz. Ee, o yüzden mecburen arkadaşlar takım olduk. Burada da Team S G falan maalesef yok. Team S G olsa e, gider yani, orada oynardık ama Team S G olmadığı için, sadece solo olduğu için mecburen takım olduk ve e, şey oldu yani, nasıl desem, ee, öyle bir Kicklenme olayı oldu. Olaylar oldu. Banlanmadık aslında. Kicklenmişiz fakat ben o heyecanla adam banlanırsın banlanırsın diye ben bana özel mesaj atıyordu. Ben ilk atılınca sonradan banlandığımı sandım ama sonradan bir baktım kicklenmişim. Ama nedense kicklenmeme rağmen sonra iki üç gün giremedim. Sonra Minecraft'ı silip tekrar yükleyince e, girdim arkadaşlar. Gayet şu an sorunsuz bir şekilde oynuyorum. Merak etmeyin. Ban yemedim. Zaten orada açıkçası takım olmak yasak olsa bile bizim ban yememiz gerek ban yemememiz gerekiyordu. Neden? Çünkü orada bir hacker vardı arkadaşlar ve hacker'ı kesmek imkansızdı. İki kişi kesmek de imkansızdı. Üç kişi kesmek de imkansızdı. Ee, o yüzden aslında ban yemememiz gerekiyordu takım olsak bile. Zaten ban da yemedik yani açıkçası. Yani ban yiyeceğimi tahmin ediyordum, ban yemeyeceğimi de tahmin ediyordum. Neden? Çünkü bu serverda biliyorsunuz çok az kişi vardı. Bir çektik, e, bir çektim ben birçok e, siz geldiniz yani. O yüzden açıkçası pek de ban yiyeceğimi falan da abi abi Diamond set misin ya? <gasps> Diamond set misin? Kalp atıyorsun bir de. Nasıl keseyim ben seni? Diamond set. Diamond set ayıp günah ya. Diamond set almış. Durun gençler, nasıl keseceğiz biz bu adamı? Bir de kalp atıyor ya Uğur. Uğur neden bana bunu yapıyorsun Uğur? Abi adam çok güçlü bana göre. Acayip güçlü, oltası falan da var. Neyse bir şekilde kesmeye çalışacağım artık. Şöyle bir okla canını azaltırsa. Golden Apple varsa zaten direkt G G arkadaşlar. Ama neden kaçıyor anlamadım yani. Direkt bana dalsa öldürebilir ama kaçarak ölecek gibi yani böyle. Bu şekilde kaçarsa onun zararına olacak. Evet, Katniss mı geliyor? Katniss mı geliyor? Ee, yani öyle oldu arkadaşlar. Ban yemedik. O anda ben ban yedik sandım ve Diamond seti de neredeyse kestik. Tam olarak Diamond set değildi ama buradan da Uğur'a kalp atıyorum. <laughs> Evet Uğur kalp. Ee, öyle olay oldu. Zaten burada ban yesem de açıkçası pek fazla umurumda değil yani. Çünkü çok fazla bir emeğim yok. Sadece video çekmek için giriyorum. Hani mesela M C S G'de sadece solo S G olsam, Team S G olmasa Turgut abiyle takım olmazdım. Neden? Çünkü M C S G birazcık daha yeri bende farklı. Ama bu server birazcık daha öyle şey değil abi. Ya gerçekten de disguise olsa gerçekten çok güzel olur. Şimdi başka adamlar geliyor, onlar keseceğini ben keseyim. Kusura bakma dostum, seni seviyorum gerçekten de. Adamın dibisinde öl lan artık. Abi aha o adam tek yedi. Oha. Yalnız gençler o kadar vurmama rağmen bizim adam çok geç oldu, diğer adam tek yedi. Demek ki canı bayağı bir azmış arkadaşın. Şuradan diamond setleri de almak istiyorum. Diamond set olma yolunda diyecektim, korktum ha. Çok garip sesler geldi. Şuradan pantolonu alalım. Sonra kask nerede ve kaskı da aldık. Tam tamına diamond set olduk. Hadi şimdi bir de ee, golden apple falan yapmak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten de şu an oyunun kralı oldum. yüzde yüz oyun bende gibi. Öte yandan işte böyle olay oldu arkadaşlar. Çok da fazla anlatabileceğim dediğim gibi bir şey yok. Ee, başka da ne anlatabilirim ki zaten. Şu ekmek verelim şuna be. Bin. Elimiz boş olması gerekiyor ama binmemiz için. Binelim abi ata. Atlama düşme sakın at. Atımız var, diamond setimiz var. Ee, diamond setli prens gibiyiz mübarek. Şimdi ekmek verelim abi be. Ekmek falan verince buna oluyor çünkü.
Abi git şuradan. Tamam. Hadi. Hayır lan, lava niye gidiyorsun? Lava düşecek şimdi ya. Sonra beni uğraştıracaksın. Kaç kişi kalmış? Son iki kişi, son bir kişi kalmış zaten. Adamla one one kaldık. Adamı da gördüm açıkçası şu an. Ya golnu e, at, atı yap, atı evcilleştirmeye gerek var mı sizce? Bence yok ama olta var mı buralarda? Olta, olta. Neyse abi selam diyor. Selam dostum. Şöyle bir e, Diamond Sword yapmak istiyorum açıkçası izninle. Teşekkür ederim müsaade ettiğin için. Şimdi dalalım. Öldürdükten sonra <laughs> kalp koyar mısın? Hatta şimdi koyayım oğlum. Al sana kalp. Hepinizi seviyorum gençler. Adamın dibisiniz bu arada. Bilerek ölmez inşallah. Zaten bir ve bir kaldık. O yüzden kapışırsa güzel olur. Evet kapışıyoruz ve zaten adam kapışsa bile yani şu benim Diamond set e, Diamond setim onun durumu çok kötü olduğu için pek bir şansı yoktu ve birçok golden apple'ım vardı. E, bu ban olayı, kicklenme olayı da böyle oldu arkadaşlar yani. Biliyordum yani ben. E, böyle bunu da anlatmış oldum. Başka da pek fazla anlatabileceğim bir şey yok. Dediğim gibi bu arada videoyu beğenirseniz çok sevinirim çünkü okul açıldı, izlenmeler düşmüş, abone gelişi düşmüş. Hepinizi seviyorum buradan, herkese selam, sana selam, sana selam. Uçuyor adam. Bakın şimdi flyhack açacağım, hazır mısınız? Flyhack, flyhack, flyhack. IsmetRG flyhack açtı, hala banlanmıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Allah nerelere gittim. Gördüğünüz gibi böyle flyhack'te açabilirsiniz. Şaka yapıyorum bu arada. Lobideyken space'e basıp durursanız böyle uçarsınız. Neyse, benim için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum.